Şimdi trail braking denen şey fren kullanarak viraja girme usulü. Az önce anlattım ya farklı ekoller var diye. Bu da farklı bir ekol. Bunu da anlatayım size genel olarak. Aklınızda bulunsun. Şimdi biz hep sistemi anlatıyoruz. Sistemli sürüşü anlatıyoruz ama böyle de bir sürüş var. Bunu da bilin. Pistlerden çıkan bir teknik bu. Genelde o yüzden hep şey derler, pistte kullanılan bir tekniktir falan. Değil. Bakış açısı bütün dünyada değişiyor şu anda. Sistemin haricinde trail braking yolda da uygulanabilir tarzı bir şey var. Şahsen ben uyguluyor muyum? Evet, ben uyguluyorum. En başa dönelim. Gazı kapattığımız anda motosiklette yük nereye gidiyordu? Öne değil mi? Ön tekerin tutuşunu arttırıyordum. Fren de uygularsam ne olur? Yine ön tekere bir yük bindiririm. Tutuş dediğimiz şey bir ağırlık aslında. Ön tekere bir ağırlık veriyoruz. Ama bunun belli bir limiti var. Bununla ilgili bir örnek vardı şeyin. Champ School var. İzleyin videolarını. Tekeri şu şekilde tutuyorlar. Dik pozisyonda. Yukarıdan vuruyorlar. Herhangi bir sıkıntı yok değil mi? Yük bindiriyorum bak yukarıdan. Yani bu ne demek? Ön freni yüzde yüz kullanıyorum şu anda. Hiçbir şey olmuyor. Yatırıyorum, vuruyorum. Yine bir şey yok. Yatırıyorum, bir yerde teker kayıyor alttan. Bu ne demek? Şöyle düşünün. Önünüzde bir pasta dilimi var. Örneği öyle vereyim, kafanıza canlansın. Veya tam bir pasta diyelim. İki kişi var bunu yiyecek olan. Bir tanesi yatış, burada duruyor yatış. Diğeri de fren. İkisi bunu yiyecekler, tamam mı? Eğer yatış derse ki ben kesinlikle bu pastadan yemeyeceğim, sen istediğin kadar ye derse fren pastanın tamamını yiyebilir. Ne demek bu? Yatış yoksa düzlükteysem freni sıkabilirim sonuna kadar. Ama yatış derse ki ben de yiyeceğim arkadaş, biraz da bana bırak derse ne kadar yiyorsa bu o kadar az yiyecek. Bu yemeye başlarsa bu daha az yiyecek. Yani yatışın artarsa vereceğim fren kumandası azalmalı. Yani ne yapıyorsun teknik olarak? Ben viraja giriyorum. Kapalı bir viraj diyelim. Eğer arkasını görmediğiniz kapalı bir viraj varsa, viraj devam ediyorsa frenle viraja giriliyor. Ön frenimi uyguladım. Ön frenden sizi belki ehliyet kurslarında, belki eğitim aldığınız yerlerde korkutabilirler. Ön frenden korkmayın. Yeter ki az önce anlattığım kısma gelin. Ne dedik? Kumandalarda yumuşak olacağız. Bunu hiç unutmayın. Kumandalarda yumuşak olursanız her türlü kumandayı verebilirsiniz. Hep diyoruz ki yavaş sürüş yapıyorsanız eğer yirmi kilometre altında ne yapın? Arka fren kullanın, ön fren kullanmayın diyoruz değil mi? Büyük motosiklet kullananlar genelde durdukları yerde motosikleti devirirler. Niye devirdiklerini bilmezler. Ön frenden dolayı devirirler. Çünkü sıkıyor ya, sıktığı anda çat bir tarafa doğru devriliyor. Gidon ne tarafa dönükse. Şimdi siz bana sorun, ön fren kullanıyor musun diye. Evet, ben kullanıyorum. Çünkü dozajını biliyorum. Kullanacağım dozajı. Bunu ufkunuz açılsın diye söylüyorum. Uygulayın diye söylemiyorum. Şu anda hepiniz arka fren uygulayın düşük hızlarda. Virajda anlattığım trail braking de bu şekilde. Yarın öbür gün karşınıza çıktığında ya bu neymiş demeyin. Böyle de bir teknik varmış diye aklınızda bulunsun. Birincisi, virajda bunu uygulamadan önce ön frende hassas olman lazım. Yani ön frende ben artık ustayım diyebilmen lazım ki o zaman bunu uygula. Niye bunu söylüyorum? Şimdi bir arkadaşa eğitim verdim ben. Panik fren eğitimi çalıştık. Serbest bırakıyorum. İki parmak veya dört parmak. Şunu kullan demiyorum ben. Ben iki parmak kullanıyorum. Arkadaş da dört parmak kullanıyor. Ama bununla ilgili şöyle bir şey var. Arkadaşa da dedim ki ben, şimdi bu panik durumu ya, karşına çıkacak ani bir durum. Normal şartlarda insanın stres anındaki verdiği tepki nedir? Şu değil mi?
Şu gerilme olayı var ya. Dedim ki bak, eğer kendinden eminsen trafik içerisinde önüne bir şey atladığında limon sıkma gibi yapabileceksen dört parmak kullan. Ama kendinden emin değilsen iki parmak kullan. Yoksa dedim sıkacaksın bunu aniden ve devrileceksin. Bir ay sonra beni aradı. Hocam kaza yaptım diye. Ne yaptın dedim. Ön frene asıldım dedi. Dört parmakla. Bu kişiden kişiye göre değişir. Hiçbir zaman dört parmak kullanın, iki parmak kullanın demem. Bazı motosikletlerde iki parmakla çekemezsiniz yani. Onu da bilin. Ama burada genelde yapılan hata ne? Senin o verdiğin örnekten dolayı söylüyorum, bu kısmı o yüzden girdim. Genelde fren uygularken gazı kapatmadan fren uygularlar. Kapatamazlar. Fren yapmaya çalışır, hem de gazı açıktır. Yapmamız gereken şey ne? Çok basit bir hareketi var. Şöyle elimiz normalde hep düz olmasını isteriz bileğimizin. O karpal tünel sendromu var ya, o olmasın diye her zaman sürüşte de gazını da açtınız ya, şöyle kalmayacak bileğiniz. Elinizi ayarlayacaksınız, bu şekilde devam edeceksiniz sonrasında. Normalde yapmanız gereken şey ne? Çok basit, başlangıç için söylüyorum. Şu şekilde bileğinizi kaldıracaksınız gazı kapatırken. Bileğinizi bu şekilde kaldırıp freni öyle çekeceksiniz. O zaman aynı anda ikisini birden yapamazsınız. Viraj içerisinde de tekniğini şöyle söyleyeyim. O trail braking'in ne olduğunu şöyle anlatayım. Viraja giriyorum, frenimi yaptım. Bir miktar. Son fren değil bu bak. yüzde on kadar maksimum. yüz birim üzerinden düşünün ön freni. yüzde onluk fren uyguladım. Sonra yatışla beraber dedik ya, yatış ve fren aynı anda olmayacak diye belli bir seviyede frenin bitmesi lazım. Yatış başladığı anda yatışla beraber freni bırakıyorsunuz. Yavaş yavaş. Ani bırakmak yok. O amortisörler hızlı kapanıp hızlı açılmayacak. Bunu baştan söyledik. O yüzden bu şekilde ustalaşabilmen lazım. Yani freni şu şekilde hareket ettirebiliyor olman lazım ki girdiğinde panik yapma. Viraja giriyorsun, frenini yavaş yavaş bırakıyorsun. Tek gidiş tek geliş yolda altmış kilometre hızla gidiyorsunuz. Görebildiğiniz yer diyoruz ama yan taraf orman. Ormandan neyin çıkacağını o sırada düşünemiyorsunuz. Siz sadece önünüzde gördüğünüz yeri düşünüyorsunuz. Hani ben diyorum ya limit noktasına bak diye. E şimdi ben oraya bakıyorum ama durabileceğim hızı ona göre ayarladım. E şurası da orman. Buradan da bir şey fırlayabilir önünüze. Bunu da düşünmeniz lazım. E şimdi ben yatıştayken bu pozisyon karşıma gelirse ne yapıyorum? Motoru dikleştirdim. altmış kilometredeyim. Asıldım frene. Şu an neredeyim? Karşı şeritteyim. Karşı şeritte kamyon varsa, araba varsa, bir şey varsa onun üzerindeyim, değil mi? Çünkü yatıştan çıkardım motoru. O yüzden bütün senaryoları düşünmek lazım. Her pozisyonda her şeyi yapabiliyor olmanız lazım. Kazanacağınız en büyük yetenek bir viraj içerisinde konumunuzu değiştirebilmek olmalı. Çünkü başınıza o viraj içerisinde her şey gelebilir. Yağış kısmı, motosikletiniz kayabilir. Motosikletinizin kaymaması için öncelikle öngörülü sürmeniz lazım birincisi. Hızınızı buna göre ayarlamanız lazım. İki tip insan var. Biri şanslı ekip, biri de şanssız ekip. Şimdi bir kaza dediğimiz şey nedir? Siz gidiyorsunuz, önünüze bir tane araç atladı yan taraftan. Tali yoldan çıktı. Burada karşılaştınız değil mi? Bazı insanlar o kadar şanslıdır ki bir saniye daha yavaştır. Araba önünden geçer gider. Bir saniye, bir saniye diyorum sadece. Daha hızlıdır. Arkanızdan geçer gider. Bazıları da çok şanssızdır. Direkt ortada karşılaşırlar. Kafa kafaya vuruşurlar. O yüzden biz her zaman şanssızmışız gibi düşüneceğiz. Her an başımıza bir şey gelebilirmiş gibi düşüneceğiz. Başta dedik ya düğmeyi doğru iliklememiz lazım.
Önce ben yağmurdaysam eğer bazı önlemler almam lazım. Islak zemin şartları. Görüşümüz az dedik değil mi? Hem görmüyorum hem de görünmüyorum. Zaten görünmüyordum. Şimdi görünmeme yüzdesi daha da arttı. Onun haricinde zemin şartları daha da riskli oldu. Hızımı buna göre daha da düşürmem lazım. Takip mesafesi ne diyorduk? iki saniye diyorduk değil mi? Arttır onu, dört saniye yap. Ama bil ki İstanbul trafiği boşluk kabul etmez. Önüne biri atlayacaktır. Bunu da düşün. Yani sürekli senaryo düşünmeniz lazım. Sonra başınıza bir şey geldiğinde de bir hata yaptıysanız eğer bu söylediğim konularda o pozisyondan kendinizi kurtarabiliyor olmanız lazım. Ama şöyle bir parmak trafik içerisinde durabilmek için yeterli olmaz, onu söyleyeyim. Hazırda. İşte bu az önce anlattığım örnek var ya, eğer ki durabileceğini biliyorsan panik anında çekebileceksen onu. Çünkü genelde şöyle bir şey var. Gemicilerde belde ızbarço diye bir bağ sistemi vardır. Nedir bu? Denize düştün. Adam sana bir tane şey atıyor, ip atıyor. Onu alıyorsun, belinden böyle bağlıyorsun. Sonra seni çekiyorlar yukarı. Ama bir adam bu bağı öğrenmek istiyor ya, sürekli o bağı yapacak, çalışması lazım. Sürekli bacağında çalışıyor bunu. Hareketi bacağında yapıyor devamlı. Çünkü bağı öğrenmesi lazım. Çok iyi biliyor. Sonra gerçekten denize düşüyor. Adama ipi atıyorlar, herif bacağına bağlıyor. Çünkü panik anı ya, bacaktan çekiyorlar adamı yukarıya doğru. İşte o bir parmak olayı da eğer ki gerçek şartlarda bir parmakta kalmayacaksan, bunu arttırabileceksen o parmağını, orada tuttuğun o parmağı da kullanacaksan hiçbir sıkıntı yok. Yeter ki panik yapmayalım. Yani insan genelde o stres anlarında dedik ya, muhakeme kısmı bitiyor. Tamamen ne varsa içgüdüsel olarak onları uygulamaya başlıyorsun. İşte kafanızda hep şu olmalı. Bütün senaryoları sürüş boyunca düşünmelisiniz ki o herhangi bir senaryo başınıza geldiğinde panik yapmayın. O alt beyne geçmeyin. Muhakemeniz kaybolmasın. Bizim her zaman frontal loba ihtiyacımız var. Şimdi buradan olayın en başına döneyim. Motosikletçiyi temsil ediyoruz. Hepimiz birbirimizden mesulüz. Afrikalıların bir atasözü var. Beğenilmek isteyen, takdir edilmek isteyen, sevilmek isteyen başkasının kölesi olur. Bu ne demek? Çok fazla göreceksiniz motosikletçiyi böyle başka motorcuyu, yani sizi gördü diyelim viraj içerisinde falan. Hızlanmaya başlayacak. Motoru daha da yatıracak. Kendini göstermeye çalışacak. Bu ne demek aslında biliyor musunuz? Başkasının kölesi olmak demek. Yani beğenilmek istemek demek. Kendini göstermek istemek demek. Özgüven eksikliği demek. Bu tarz bir şey yaşıyorsanız içinizde, ben kendimi göstereyim, şöyle yapayım diyorsanız sıkıntıyı yine kendinizde arayın. Demek ki bir özgüven eksikliği var. Kendimize her zaman güveneceğiz. Kendi limitlerimizi bileceğiz. Önümüzdekinin ne yaptığı, ne ettiği bizi ilgilendirmeyecek. O yüzden kafanıza yazın. Bu bir ego meselesidir. Egonuzun kölesi olmayın. Çünkü egonuzun kölesi olmak başkasının kölesi olmak demektir yani. Kimseye kendinizi ispat etmeye çalışmayın. O öndeki aracı yakalamaya çalışmayın. Kendi sürüşünüzü yapın. Çünkü biz motosiklet sürücüleri keyif almaya çalışıyoruz değil mi? En sevdiğimiz iş bu. Bundan keyif almalıyız. Kendimi gidip de Settar'a ispatlamama gerek yok. O öyle kullansın. Ben daha iyi kullanıyor olabilirim ama bunu ona göstermek zorunda değilim. Ben kendimi bileyim. Özgüven eksikliği yaşamayayım. Buradan hiç almazsanız, bugün hiçbir şey almadıysanız iki şey alın. Bir tanesi kumandalarda yumuşak olacağım. İkincisi kimseye kendimi ispat etmeye çalışmayacağım. Kendi sürüşümü yapacağım. Şöyle, biz burada olmaktan dolayı açıkçası çok gurur duyuyoruz. Sizler gibi böyle pırıl pırıl beyinleri görmek bizim için çok güzel bir şey. Çok keyif alıyoruz çünkü gelecek sizlersiniz yani. Yarın öbür gün sizlerden biri gelecek burada. Bazı arkadaşlara bir şeyler anlatacak. Neden buradayız? Neden bunları anlatmaya çalışıyoruz? Çünkü biz motosikletçiler iyi insanlar olmalıyız yani. Motosikletin bir numaralı kuralı iyi bir insan olmak.
İyi insan olalım ki hep beraber güvenle sürelim. Çünkü arabacı arabacının yanında durmaz ama bir motosikletçi sağa çekerse yanında üç beş tane motorcu durur. Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşeceğiz inşallah.
Için hem şahsım adına hem de kulüp adına size çok teşekkür etmek istiyorum.
Eyvallah kardeşim.
Teşekkür ederim. İyi.